Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Bu arada kardeşim de yanımda ama Roblox oynarken benim yanımda olamayacak. Sadece benim yanımda oturuyor şu an.
Şimdi ne babaannem evde var hiç. Annem evde yok. Ben oynamayacağım.
Evet, telefon kalmadı çünkü başka. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel bu arada. Bu arada oyunun ismi Roblox. Ay, Roblox.
Ama bu evcilik oyunu diyor abla, değil mi?
Evet. Arabalı bir bölüm arkadaşlar bu.
Ay boyu.
Arkadaşlar, babamın telefonunda araba olarak Bugatti'm var. Bugatti Divo. Ama arkadaşlar çok az param var diye sayılır. Değil mi? Ama çok kötü arabalarım var. Bu var arkadaşlar. Bu. Topaç. Galiba. Yanlış bilmiyorsam. Bayağı çok sesi var arkadaşlar. Arkadaşlar çok sesi var. Ses kısmak istiyorum ama ay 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 ay. Ses kısacağım da ses kısma yeri şu an. Araba mı? Azrail kıs kıs kıs. Ha, bu kadar yeter bence. Ha. Evet arkadaşlar, bu konuşalım. Arkadaşlar ben bu arada araba sürmekte hiç iyi değilim. Oyunda özellikle. Ben hiç araba sürmedim. Sürmedim dersem yok olmaz.
Abla, değil mi?
<laughs>
Baba makasından başta bir gidelim ya, babamın arabasını çalıyorlar değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, babamın telefonundan demiştim ya Bugatti Divo'su var demiştim. İşte ben onu oynarken şey oldu. Herkes arabayı çalmaya falan çalıştı. Gittim babama hemen verdim. Baba falan beni kovalıyorlar. Arabayı çalmaya çalışıyorlar dedim. Çok komikti.
Evet.
2 saat bırakmadılar bizi. <laughs>
Arkadaş.
Oo, Bugatti mi bu? Bugatti Biro bu. Biro mu? Biro ne ya? Biro.
Biyo.
Biro. Biro.
Biyo. Biyo biyo.
Biro biro.
Biyo.
Biro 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 biro.
Ne yapıyor?
Geziyorum. Sen ne diyorsun kardeş?
<laughs>
Kardeş. Çarpacağım. Anam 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 anam. Arkadaşlar bu arada bu evleri kiralayabiliyoruz. Gezdiriyorum bu arada.
Baba bize ev kiralasana canım.
Param yeter mi arkadaşlar bilmiyorum ama şuraya bir park edeceğim. Park edemedim. İnelim. Yok, param yetmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama ben evde araba sipariş etmek istiyorum. Param yetiyor. Ben ne duruyorum? Bunu alıyorum arkadaşlar. Aslında benim param yetenler var. Şu falan. Bunları mı alsam?
Aa, bu olsun mu?
Bunu alayım mı?
Tamam.
Aldım gitti. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Ama param yetmiyor galiba. Yine evler geleceğim. Aa, ben yeni arabamı niye almıyorum? Değil mi? Akılsız kafam işte arkadaşlar. Hiç sevmediğim araba da Topaç.
Hı hı.
İnşallah doğru söylüyorum ismini arkadaşlar.
Kaç?
Bilenler yoruma yazsın. Topaç mıydı o isim? Bu arabanın ismi. Bu kaç basıyor? Ona bakacağım. 111 basıyor arkadaşlar. İyi. Öbür arabadan yani iyi yani Topaç'tan.
Hı hı.
Benzinci burası arkadaşlar. Ay, dünyanın sonu. Dünya sonu arkadaşlar. Bu arada göstermek istiyorum oraya. Buraya atlarsam baştan başlıyorum.
Evet.
Aa, buradan arabam çıkmadı bu arada. Bir de geri çağırıyorum. Arkadaşlar bu arada benim bu birinci oynayışım. Video olarak birinci bölüm bu. Bayağı like gelirse ikinci bölümünü falan da çekeceğim arkadaşlar.
Aa, bu ne?
Yarış pisti.
Hayır mı?
Yarış yapacağız. Arabayı sür.
Kaç tur olsun? Bir tur olsun arkadaşlar.
Bitiyor.
Arkadaşlar çok like gelirse 5 tur atacağım. <gasps> Başkanım lütfen gelme, gelme, gelme sen. Ya ben sana yarış yaparsam ben kaybederim. Ben tek başıma oynayıp oynayıp şey yapacaktım ama. Para kasacaktım. Yavaş yavaş gidecektim işte ya. Neyse arkadaşlar gaza basacağım. Hadi bismillah. Allah. Geçtim. Kesinlikle geçti. Geçtim. Ama birinci olacağım ben. Birinci. Ya neyse arkadaşlar. İkinci olarak da daha çok para kazanırım. Neyse biz yavaş yavaş gidelim. Belki düşer falan takılır. Takılmasa da bir şey olmaz bu arada arkadaşlar. Anam. Benim aslında burası jip yarış yeri ama benim jipim yok. Jiple daha iyi oluyor arkadaşlar. Bir hızlı jip var. Bunu çok seviyorum. Ama bayağı hızlı. Arkadaşlar baksana ya. Gelmiş bile. Neyse yürüyerek geliyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstereyim şimdilik. Çok hızlı gideceğim. Tamam mı? Dırırırı. Çok hızlı değil ama. Yarış bitti diyor. Çok da para vermedi. Ama arkadaşlar araba alabilirim. Araba arkadaşlar. Bunu alayım mı? Arkadaşlar bunu alayım mı? Aa! Arabayı jip alayım. Arkadaşlar bir daha giriyoruz. Yarışa. Ne basıyorsun?
Başlayan kulağımı çınlattı. Baya baya bu ne?
Bir tur. Yani 3 turu. 3 tur seçti. Yok bir. Diyorum. Ya gitti 3 tur seçti. Lütfen bir tur, bir tur, bir tur, bir tur. Arkadaşlar bu da bayağı hızlı basıyor dediğim jip buydu. Öbür araba da bayağı basıyordu ama arkadaşlar burası jip yarışı olduğu için jiple daha iyi olur yarışma, değil mi? Jip yarışmasında yani jip arabasıyla gideriz. Bu arada arkadaşlar ben yavaş yavaş gitmeyi seviyorum.
Polis falan durdurur <laughs> dermişim tabii ki. Polis yok. Arkadaşlar bu arada bu kısa olacak bu videomuz. İlk videom çünkü sayılır. <gasps> Birinciymişim aslında. Birinciymişim. Adam beni geçti sonra. <gasps> Ya 3 tur arkadaşlar. Arkadaşlar araba gitti. Yürüyerek mi gideceğim şimdi ben? Yürüyerek gidilir mi? Çok büyük bir kaza. Çok büyük bir kaza yaşadık. Ay, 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 Allah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Oho, onlar bitirmiş bile turu. Gidiyor. Gitmişler. Tabii 3 turu bana yaptınız.
Arabası da oturmuş.
Ama şaka yapıyorum tabii ki. Yarışmıyorum. Yapmayacağım yarış. Arkadaşlar bir araba kiralayacağım. En istediğim.
Alıp
Ama param yetmiyor.
al. Aa, baba tasamamışlar.
Evet arkadaşlar, sipariş et.
Bakın böyle tasamamışlar. Hayır, bu ya.
Evet, garajda arkadaşlar. Yeni arabamla. Hangi arabayı seçeyim hazır? Ay bir dakika. Dur.
Babam bu arabalardan istemiyorum.
Azra bunlardan seçmek zorundasın ama. Hangisiyle veda yapalım arkadaşlar? Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.